Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Ricciardone, Başbakan Erdoğan'la görüşmesi sonrası bir açıklama yapıyor.
The United States is not participating in it, except
Dinliyoruz.
Ve kendi aileniz içinde olan bir tartışma var ve Amerika Birleşik Devletleri Türk halkına ve Türk devletine güveniyor.
to uphold our faith in you, in the Turkish people, in the Turkish government. And we will stand by you as you have your conversation about your future.
Biz her zaman olduğu gibi geleceğinizi tartışırken sizin yanınızda olacağız.
I believe this is a friendly country to the United States. It's a good place for American trade and investment, business, visitors, tourism, and I intend to enjoy the summer here in Turkey.
Tabii ki Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri'nin dostudur. Amerikan yatırımı için, işler ve turizm için iyi bir ülkedir her zaman olduğu gibi. Ve Türkiye'de yazın keyfini çıkarmayı düşünüyorum.
Okay?
Peki olaylar, Gezi Park olayları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Really, we kept our conversation at the level of high principle and our affirmation of the United States support for Turkey, for Turkish democracy, for freedom of expression, freedom of peaceful assembly.
Şu anda prensip konusundaki görüşlerimizi kendileriyle görüştük. Türk demokrasisine olan desteğimize görüştük. Fikir özgürlüğü ve barışçıl protesto haklarını görüştük.
And that's really what our conversation focused on.
Görüşmemiz bu konuları içerdi.
Thank you very much.
Teşekkür ederim.
Amerika'nın Ankara Büyükelçisi Ricciardone değerli izleyiciler, AK Parti'de Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü ve bu görüşmenin çıkışında da görüşmenin detaylarıyla ilgili olarak açıklama yaptı. Dikkatli bir dil kullandı. Onu ifade etmekte fayda var. En son olaylarla ilgili gazetecilerin sorularını da gelişmeleri izliyoruz. Türkiye'de halkın ifade özgürlüğünün sürmesi, demokratik haklarının kullanılması hususunda zaten başından beri ortak çalışma, ortak görüş birliğindeyiz ifadesini kullandı, açıklamayı yaptı. Kısa bir ara vereceğiz. Spordaki gelişmeler var. Yaşar Temel birazdan karşınızda olacak.